Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kırmızı lahana turşusu yapacağız. Arkadaşlar burada bir bardak sirkemiz var. Bir çay kaşığı limon tuzumuzu sirkemizin içerisine katıyoruz. Biz kırmızı lahanayı doğrayana kadar limon tuzumuzu erimeye bırakıyoruz. Lahanamızı ikiye böleceğiz. Önce şu kısmını alayım. Lahanamızı ince ince doğrayacağız. Bıçakla doğrayacağım ben. Sebze soyacaklarıyla çok ince oluyor. Birazcık da dolgun olması gerekiyor dişe gelmesi için.
Arkadaşlar, lahanamızı doğradık. 1,5 kilo geldi lahanamız. Şimdi burada 1,5 yemek kaşığı tuzumuz var. Onu üzerine serpeceğiz. Ovacağız bir 10 dakika, 15 dakika kadar. Suyu çıkana kadar ovacağız. Suyu çıkmaya başladı. Lahanamızı ovduk. Bayağı eridi. Şimdi limon tozuyla karıştırdığımız sirkeyi ilave ediyoruz. Bir su bardağı sirke. 2 tane de limon sıktık. Limon suyumuzu da döküyoruz. Karıştırıyoruz yine. Ovuyoruz iyice. Renk vermeye başladı. Arkadaşlar, buzdolabında bir ay bekliyor. Kavanozlara koyuyorum. Patates salatalarında, normal salatalarda çok güzel oluyor. Farklı bir lezzet veriyor. Hem görüntüsü, rengi güzel. Lokantalarda yediğimizden daha lezzetli oluyor. Ev yapımı.
Şimdi kavanozlarımıza dolduracağız. Ağzını kapatacağız. Kavanozlarımıza doldurmaya başlıyoruz. Kavanozlarımızı doldurduk. Kalan suyunu da kavanozların üzerine döküyoruz. Suyu da çok lezzetli. Kavanozlarımızın ağzını siliyoruz. Kapaklarını kapatıyoruz. Ellerim de hep boyandı mor lahanadan ama ben eldivenli iş yapmayı sevmiyorum plastik olduğu için. Bir de elinin enerjisinin yemeğe geçtiğine inanıyorum. Güzel muhabbetle yapınca inşallah güzel lezzetli olur, şifa olur inşallah.
2 gün sonra yiyebilirsiniz. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.